Kalem, kalem ister misiniz?
İstemem.
Kalem ister misiniz?
Yok, istemem canım.
Daha bir tane bile satamadım.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk anne.
Zehra nerede? Zehra yok mu?
Anne bana her gün Zehra'yı sorup sorup durma. Ben onun bekçisi değilim.
Daha gelmedi de gördün mü diye sordum.
Görmedim.
Bu soğukta kalem satmaya uğraşıyordur.
Canım çok sıkkın Şükran. Evde duramadım bir türlü. Seni de o yüzden çağırdım.
Bu kadar üzme kendini. Allah verecektir mutlaka.
Kalem ister misiniz?
Yok.
Tüp bebek son şansımızdı biliyorsun. İki kere denedik olmadı. Üçüncü kez deneyeceğiz bakalım.
Ben bu kez olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Kalem ister misiniz?
Allah'tan ümit kesilmez.
Kalem almak ister misiniz?
İstemez.
Bir tane alsanız.
İstemez dedim ya.
Şu çocuğun haline bak. Nasıl analar babalar var Şükrancığım. Bu çocukları bu soğukta gezdiriyorlar. Yazık vallahi, çok yazık. Hayat böyle işte. Kiminin çocuğu olmaz, kiminin olur ama sahip çıkmaz.
Bilerek yapıyorlar şekerim. Çocuktur diyerek insanlar etkilensin ve sattıkları şeyleri alsınlar diye yapıyorlar.
Haklısın. Çocuğum sen al o kalemleri, anana babana götür, onlar satsınlar.
Ama benim annem babam yok. İkisi de öldüler.
Bak bir de böyle yalan söyletiyorlar. Annesi babası ölmüş diye biz üzüleceğiz ve sattıklarını alacağız. Eğitiyorlar bunları. Hadi başka kapıya.
Konuşmak istedi ama ben olmaz dedim.
Kızım, ben sana buraya gelme demedim mi?
Ama abi.
Hadi git buradan. Bir daha da geleyim deme.
Ah.
Sizi rahatsız etmedi değil mi?
Bir şey yapmadı ama git diyorsun anlamıyorlar. Yapışıp kalıyorlar insana.
Asıl böylelerinin analarını babalarını döveceksin.
Zehra, ne oldu kızım? Neden ağlıyorsun? Zehra, ne oldu?
Ne oluyor?
Ağlıyor. Bir şey olmuş ama ne?
Ya bırak şimdi onunla uğraşmayı. Karnımız acıktı. Ne zaman yemek yiyoruz?
Hemen hazırlarım.
Hemen hazırlarmış. Önce bir dadılık görevimi yapayım, sonra hazırlarım demiyor da. Gönül diyor, tut kolundan at dışarı.
Ne oldu kızım? Kim üzdü seni? Hadi teyzene ne olduğunu anlat. Zehra. Bana bak bakayım. Ama sen böyle yapınca ben üzülüyorum. Ne olduğunu bana anlatmayacak mısın?
Aysun, biz ne zaman yemek yiyeceğiz?
Tamam.
Duymuyor musun beni?
Şimdi hazırlarım.
Ne olmuş? Niye ağlıyormuş?
Söylemiyor.
Ya bırak sen de şunu pışpışlamayı. Sen böyle yaptıkça iyice yüz buluyor. Sofrayı hazırla. E hadi. Sen de teyzene yardım et. Ver şu ekmeği. Ya bir işi de adam gibi yap be. Al canım.
Al bakalım. Bugün okulda neler yaptınız?
Al şunu.
Az kalsın unutuyordum.
Ne var bu hafta sonu?
Bu hafta sonu şey var. Çok dersim var. Bu hafta sonu için öğretmen çok ödev verdi.
Bu ay içinde veli toplantısı olacaktı. Ne zaman olacağı belli değil mi? Ebru? Öğretmeniniz bir şey söylemedi mi?
Hayır, bir şey söylemedi.
Söylemedi mi Zehra?
Ebru söylemedi dedi ya. Ama sen ancak o söylerse inanırsın değil mi? Ebru ne söylerse söylesin. Önemli olan onun söylediği.
Zehra, yemeğini yesene kızım.
Canım istemiyor.
Olur mu öyle şey?
Canı istemiyorsa yemesin. Bu ısrar neden? Sofra ortada. İsteyen yer, istemeyenin keyfi bilir. Kimseyi nazlandıracak halimiz yok.
Seni çok özledim anne. Teyzem annen seni mutlaka görüyordur diyor. Gerçekte de beni görüyorsan şanslısın annem. Hani keşke ben de seni görebilsem. Bir kerecik görebilsem. Aa, aa.
Bana bak. Eğer anneme veli toplantısı olduğunu söylersen seni öldürürüm.
Bırak saçımı.
Söylemeyeceğine söz ver bırakayım.
Söylemem.
Öldürürüm seni.
Anneciğim neden gittin? Neden bıraktın beni? Kalem alır mısınız? Bir tane kalem alır mısınız?
Sen nasıl girdin içeri?
Ne olur bir tane kalem alın.
Bu kadarı çok fazla artık. Defol git evimden.
Bir tane kalem alır mısınız?
Sen ne yüzsüz şeysin be? Ne biçim anan baban var senin? Seni nasıl yetiştirmişler böyle?
Ama benim annem babam yok. İkisi de öldü. Bir kalem alır mısınız?
Git buradan. Çabuk defol git buradan. Defol evimden. Çabuk. Git. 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 Git buradan.
Cemile! Cemile ne oldu? Ne oldu?
Rüya gördüm Basri. Çok garip bir rüya.
Anlat bakalım ne gördün? Hayırdır?
Bir kız çocuğu vardı.
Yine mi aynı konu?
Hayır. Bu seferki farklıydı.
Hı.
Nerede bu? Ceketimin cebine koymuştum ben galiba. Burada da yok. Ya burada da yok. Nereye koydum ki ben bu parayı?
Allah'ım. Aysun! Aysun!
Cemile, bu rüyaların tek bir nedeni var. Çocuğumuz olmuyor diye üzülüyorsun. Bilinç altında hep bu var.
Hayır, öyle değil.
Bak sen istiyorsun diye bir kez daha aşılamayı deneyeceğiz. Oldu oldu. Olmadı bu konuyu kapatacağız Cemile. Allah'a tevekkül edeceğiz. Böyle giderse psikolojin bozulacak. Yapma böyle. Takma bu kadar kafana.
O kızın benim rüyamda ne işi var?
Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.